Pazara uğradım. Daha bir şeyleri bırakmadım. Kargoları bıraktıktan sonra da gidip kokuyu alacağım. Saate ve
Hadi be.
Yaşar abi.
Yaşa, geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Başlatalım. Hazır mıyız arkadaşlar?
Merhabalar. Basına ve kamuoyuna 2 Ağustos 2024 tarihinde yürürlüğe giren, hayvanların öldürülmesini ve hapsedilmesini içeren 7527 sayılı kanuna var gücümüzle yaşamı savunmak ve Anayasa Mahkemesi'ne bir kere daha seslenmek için buradayız. Bilindiği üzere konunun uzmanları ve sivil toplum kuruluşları dinlenmeksizin, dinlenen bazı uzmanların ise görüşleri ve uyarıları dikkate alınmaksızın acele bir şekilde hayvanların yaşam hakkı ve özgürlüklerini, çevre hakkını ve uluslararası sözleşmelerle anayasanın birçok hükmünü ihlal eden bir kanun çıkarılmıştır. Çeşitli algı operasyonları ve nefret politikaları ile köpekler düşman ilan edilmiş ve yıllardır var olan birlikte yaşam kültürümüz yok sayılmıştır. Hayvanların hak ve özgürlüklerini ihlal eden katliam yasası yürürlüğe girmiştir. Yıllarca görevini yapmayan, sokakta yaşayan hayvanların rehabilitasyonuna, kısırlaştırılmasına, <clears throat> aşılanmasına, harcanması gerekli bütçeyi başka yere kullanan belediyeler, bu durumu denetlemeyen kurumlar ve kamu görevlileri yüzünden bugün sokakta yaşayan hayvanların ötenazi adı ile öldürülmesinin, ölüm kampı olan bakım evleri hapsedilmesinin yasal yolu açılmıştır. Ancak önemli belirtmek isteriz ki 7527 sayılı kanunla getirilen değişiklikler anayasanın ikinci maddesiyle güvence altına alınan hukuk devletinin temel unsurlarından belirlilik ilkesine, ayrıca suçta ve cezada kanunilik ve cezaların şahsiliği ilkelerine aykırıdır. Kanun, keyfi ve denetimi mümkün olmayan uygulamalara sebebiyet vermesi yönüyle anayasa ile güvence altına alınan hukuki öngörülebilirlik kuralını da ihlal etmektedir. İnsanlara ölüm hakkı olarak tanınan ve rızayı temele dayanan ötenazi uygulamasını, rıza ve irade beyanı olmayan hayvanlar için söz konusu olamayacağını, hayvanların ölmek istemediğini belirtmektense utanç duyuyoruz. Ayrıca veteriner hekimleri hayvanları öldürmeye zorlamanın <clears throat> veteriner hekimlik mesleğinin doğasına, meslek kurallarına ve mevzuatına aykırı olduğunu ve veteriner hekimlik yeminiyle de bağdaşmadığını buradan bir kere daha hatırlatıyoruz.
Kanun koyucunun kanun çıkarırken temel amacı kamu yararı olması gerekmektedir. Kanunun henüz yürürlüğe girmesi dahi beklenmeden artan şiddet eylemleri ve katliamlarla halkın kanuna karşı tepkileri dikkate alındığında temel amacın kamu yararı olmadığı çok açıktır. 31 Ağustos 2024 tarihinde Ankara Polatlı'da bir yavru köpeği dirgenle öldüren fail, devlet kanun çıkardı köpekleri öldürmek için diyerek bu kanundan cesaret aldığını açıkça beyan etmiştir. Hayvanlarımız dirgenle, tüfekle, kürekle, dövülerek, asılarak, zehirlenerek, boğularak ve daha sayamadığımız birçok yöntemle öldürülmüş, yaralanmış ve özgürlüklerinden yoksun bırakılarak ölüm kamplarına hapsedilmiştir. Katliam yasası, sokaktan herhangi bir sebepten ötürü tedaviye veya bakım evlerine alınan köpeklerin alındıkları yere geri bırakılmasını yasaklamıştır. Bu yasak kapasitesi zaten dolu olan bakım evlerinin kapasitelerinin aşılmasına sebep olmuştur. Esaret altında ve kalabalık olarak hapsedilen köpekler stres altında kavga etmekte, açlıktan, bakımsızlıktan, hastalıktan birbirlerini yaralamakta ve ölüme terk edilmiş durumdadır. Kısırlaştırma için alınan köpekler yerine bırakılmadığından ve bakım evlerinde yer olmadığından ötürü kısırlaştırma çalışmaları durmuştur. Bu ise popülasyonun kısa sürede kontrolsüz bir şekilde artmasına sebep olacaktır. Yasada belediyelerin 2028 yılına kadar bakım evi kurma zorunluluğu olanların inşa etmesi ve mevcut bakım evleri olanların ise iyileştirme çalışmalarını yapması gerektiği belirlenmiştir. Fakat bu bakım evi inşa ve iyileştirme sürecinin popülasyonun yine kontrol edilmez bir biçimde arttıracağını hiç kimse düşünmemiştir. Kaldı ki sokakta yaşayan hayvanların tümünü hapsedecek barınaklar inşa etmek mümkün değildir. Yasanın üzerinden geçen 6 aylık süreçte bu yasanın çözümden çok kaosa ve ihlallere sebep olacağı açık ve net olarak ortadadır. Bu felaketlerin tümü öngörülüyorken Anayasa Mahkemesi'nin yapması gereken bu yasayı iptal etmek ve bilimsel etik tek çözüm olan kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat metoduna geri dönmek ve üretim ve ticareti durdurmaktır. Yaşanan bu süreçte hayvanların kaybedecek tek bir saniyesi dahi yoktur. Hayvanları Koruma Kanunu denilmesine rağmen kanunun adına, amacına, koruduğu değer ve menfaatlerine açıkça aykırı olan bu yasa derhal iptal edilmeli ve Anayasa Mahkemesi'nin hukukun ve vicdanın gereğini yerine getirerek yaşanan katliamlara bir an önce dur demelidir. Mahkemenizin daha önce ifade ettiği üzere hayvanlar varlıkları itibariyle sağlıklı ve dengeli bir çevrenin unsurlarıdır. Yıllardır hayvanların korunması için gönüllü olarak mücadele eden yerel koruma görevlilerinin engellenmesi de temel bir insan hakkı olan sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkını açıkça ihlal etmektedir. Yapılan değişiklikle hayvanların üretim, satış ve ticareti yasaklanmamış, değişiklik öncesi kanunun yetersiz kaldığı ifade edilmiştir. Bir kanunun yetersiz olduğunu söyleyebilmek için hiç şüphesiz öncelikle o kanunun uygulanmış olması gerekmektedir. Eğer hem hayvanlar hem de insanlar için doğru olanı yapmak istiyorsanız, hayvanların aşılanıp, kısırlaştırılıp yerinde yaşatılmasını öngören eski Hayvanları Koruma Kanunu'nun 6. maddesine geri dönülmesi ve bu sefer de bu maddenin uygulanmasını sağlanması gerekmektedir. Bizler yaşamdan ve yaşatmaktan asla vazgeçmeyeceğimizi, her yaşamı tek tek savunacağımızı, hiçbir hayvanın toplama kamplarına ve ölüme terk etmeyeceğimizi buradan bir kere daha haykırıyoruz.
Anayasa Mahkemesi'nde yaşamdan ve yaşatmaktan yana olmaya ve bir an evvel bu kan kokan yasayı iptal etmeye davet ediyoruz. Hak ve özgürlükleri yok sayılarak katledilen tüm hayvanları saygıyla anıyor, yapılan ve yapılacak olan katliamların ve topluma yayılan şiddetin sorumluluğunun bu kanunun iptal edilmediği sürece <clears throat> hepimizin üzerinde olacağını tarihe not düşüyoruz. Teşekkür ederiz.
Evet.
İyi günler. Pankartla geldiniz bugün, adliyenin önündesiniz ve basın açıklaması yaptı avukatlar.
Evet.
Sizler neler söyleyeceksiniz?
Utanç verici bir yasa. Kara leke. Söylenenler tekrar ediliyor ama her seferinde çekinmeden belki 40 kez, 80 kez ya da 1000 kez tekrar etmek gerekirse tekrar etmek gerekecek. Yasalar öldürmez, yaşatır. Hayvanlar da buna dahil.
Ne istiyorsunuz?
Hayvanların önceden olduğu gibi 5199 sayılı kanunda olduğu gibi rehabilite edildikten sonra yaşam alanlarına geri bırakılmasını istiyoruz ve bu kanunun iptal edilmesini istiyoruz.
Olay olmayacak. Yani bunu oturup konuşalım. Zaten şöyle aslında bir komisyon.